H D P açıklamasında yirmi dört Temmuz itibariyle Türkiye'nin sonu belirsiz bir sürece itildiği belirtildi. A K P hükümeti devlet kurumları ve ordu çözüm ve barış sürecini çatışmasızlık adı altındaki fiili ateşkesi ne yazık ki sona erdiren adımlar attı dedi H D P. Yani Kandil'i de kapsayan hava operasyonlarının çatışmasızlık sürecini, ateşkesi sona erdirdiğini belirtti H D P yazılı açıklamasında. Cumhurbaşkanını ve Başbakanı suçlayan ifadeler, seçime ilişkin ifadeler dikkat çekti. E, mecliste çoğunluğunu kaybeden e, Erdoğan'ın hazırladığı şiddet ortamının sınırları yoktur ve yapılanlar iktidarda kalma ve ülkeyi felakete sürükleme planıdır ifadeleri kullanıldı yazılı açıklamada. Ama bununla birlikte askeri saldırıların, bombalamaların, siyasal gözaltı operasyonlarının ve baskılarının bir an önce durdurulması gerektiği belirtildi. Konuşarak ve müzakereyle çözülemeyecek hiçbir sorunumuz yoktur ifadesi kullanıldı. H D P Merkez Yürütme Kurulu açıklamasında yurttaşlarımıza bir kez daha çağrı yapıyoruz denildi. Bugün susma ve bekleme günü değildir ifadeleri kullanıldı. E, kaygı ve endişe içinde gelişmeleri izlemekle yetinemeyiz. Gelin hep birlikte barış, çözüm, adalet, demokrasi ve müzakere mücadelesini güçlendirelim denildi H D P'nin açıklamasında.